Merhaba arkadaşım, ikinci dersimizle beraber devam ediyoruz yola. En son ne demiştik? Ölçüt türlerinden bahsettik. Şimdi değerlendirme türleri diyeceğiz. Bu ikisi oldukça bağlantılıdır. Nasıl bağlantılı hocam? Şöyle ki değerlendirme türlerini biz iki ana alt başlığa ayırıyoruz. Bir, ölçüte göre değerlendirme. İki, amacına göre değerlendirme. Buradaki ölçüte göre değerlendirmeyi biz ölçüt türlerine göre yapacağız. Nasıl? Hadi gelin hep beraber bakalım. Şöyle sayfamı değiştiriyorum. Ölçüte göre değerlendirmeyi de yine ikiye ayırmıştık. Mutlak değerlendirme ve bağıl değerlendirme dedik. Mutlak değerlendirme olayı şu. Mutlak ölçüte göre yapılan değerlendirmeleri biz mutlak değerlendirme derken bağıl ölçüte göre yapılan değerlendirmeleri de bağıl değerlendirme deriz. Mesela örnek verir misin? Hadi verelim bakalım. Ee, şöyle demiştik. Dedik ki sınavda yetmiş ve üzeri olan alan herkes geçer. Bu önceden belirli mi? Sınır önceden belirli mi? Kesinlikle sınır önceden belirli. O zaman bu ölçüte göre, yani mutlak ölçüte göre yaptığına göre bu değerlendirmelerin hepsi mutlak değerlendirmedir. Ama aynı sınavda şöyle söylemiş olsaydı, bu sınavda çan eğrisi uygulanacaktır. En yüksek not alan on kişi geçecektir. Burada o yetmiş gibi bir sınır var mı? De, yok yani. Orası e, bağıl bir ölçüt olduğu için buna göre yapılan değerlendirmeleri de biz bağıl değerlendirme diyoruz. iki. Amacına göre değerlendirme. üç ana başlıkta inceliyoruz. bir. Tanıma ve yerleştirme. Tanıma yerleştirmeler programların genelinde başında yapılır. Amaç hazır bulunuşluk düzeyini tespit etmektir. Mesela Ö S Y M'nin yapmış olduğu K P S S, ALES, efendim söyleyeyim muafiyet sınavları, tüm psikolojik testler tanıma ve yerleştirme içerisine gelir. Ön test, e, tanıma giriş testlerinden zaten bahsetmiştik. Burada amaç not vermek vesaire cart curt değil, e, şey yapıyoruz, tanıma programın başında. B. Biçimlendirme ve yetiştirme. Ünite e, konu sonunda yapılır. Mesela bir şey işlemişsindir. Artık onun şöyle bir fotoğrafını çekmek istiyorsun. Çünkü amacın öğrenme eksiklerini belirlemektir. Burada not verilmez. Amaç not vermek değil, dediğim gibi o fotoğrafı çekmektir. İzleme testleri, quizler vesaire bunun içindir. Ve son olarak da düzey belirleme testini yaparsın. En son, programın en sonunda. Buradaki amaç ise programın hedeflere ulaşıp ulaşmanı tespit etmektir. Ve burada artık son aşama olduğu için notlar, vizeler, finaller ve benzeri bu tarz şeyler de düzey belirlemenin içerisine girer. Gelelim şu ölçmede sıfır olayına. Ölçmede iki tane sıfır var. Birisi mutlak sıfır, ikisi, ikincisi tanımlanmış. Diğer isimlerini bilelim. Ö S Y M diğer isimleriyle sorar. Mutlak e, sıfırın diğer adı doğal ve gerçek sıfırdır. Mutlak sıfır gerçekten bir şeyin olmadığını ifade eder. Tanımlanmış sıfır ise oradaki sıfır gerçekten bir şeyin olmadığı anlamına gelmez. Nasıl yani? Bir örnek verelim hemen. Mesela şöyle desek, bir masa düşünelim. O masanın boyu sıfır santim. Bu gerçekten yoktur. Öyle bir masa yoktur. Veyahut Ali sıfır santimdir. Ali diye birisinden bahsedemeyiz. Ama şöyle deseydi.
Denizden yüksekliği sıfır metre. Ha, yani denizden yüksekliği sıfır metre diye ben nereye diyordum? Deniz kenarlarının yüksekleri hep e, sıfır metreydi. Öyle bir yer yok mu? Yo, var. Demek ki oradaki sıfır yokluk anlamında değilmiş. Hmm, tamam, güzel. Eğitimde kullanılan tüm sıfırlar, zeka testleri vesaire, bunlar da yine bağıl sıfırdır. Sana bir tane test uyguladım ve sıfır çektin. Şimdi senin hiç mi bilgin yok? Veyahut ilgi tutum testi uyguladım sana. Hiç mi bir tutumun yok? Elbette ki var. Buradaki sıfırlar da yine bağıl sıfırdır. Şöyle bir notum var. Gerçekten güzel. Zaman ve süre arasındaki farkı bilmek lazım. Zaman ölçümü yapılıyorsa bağıl sıfırdır. Süre ölçümü yapılıyorsa mutlak sıfırdır. Mesela zaman ölçümü nedir? Saattir. Yani çift sıfır çift sıfırda saat gece on ikide öyle bir saat yok mu yani? Yok mu oldu? Her şey bitti mi? Hayır. Öyle bir şey var yani. Öyle bir saat dilimi var. Ama süre ölçülüyorsa mesela adam koşacak. Sen de kronometreyi tam ayarlayacaksın. Tam sıfır sıfır. Daha başlamamışsın. Böyle bir saniye oluşmamış. Bunu da hemen zamanla süre arasındaki farkı söylemiş olduk. Geliyoruz bir diğer sayfaya. Ölçek türleri. Kıymetli arkadaşım, biraz önce dediğim şeyi tekrarlamak istiyorum. Ölçek türleri deyince senin arayacağın şeyler belli. Sınıflandırma mı, sıralama mı, eşit aralıklı mı, eşit oranlı mı? Yani gidip de farklı farklı şeyler aramaman lazım. Üst başlığı görünce alt başlıkta neler olduğunu hemen senin şemalarında tak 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 gelmesi lazım. Gel bakalım bir, bir diyelim sınıflandırma, adlandırma ölçeği diyelim. Nitelikleri benzerlik ya da farklılıklara göre ayırma yapar bunlar. Bu ölçeklerin belli bir başlangıç birimi veya noktaları yoktur. Ee, sayılar adlandırma için kullanılır burada. Matematiksel işlem yapılamaz. Simetriklik özelliği taşır. Mesela Ayşe ha, şey e, Hatice'ye benziyorsa Hatice de Ayşe'ye benziyordur. Değil mi? Yani simetriklik özelliği var. Frekans, mod, yüzde hesabı yapılabilir. Ve küçük bir notumuz var. Sınıflara verilen adlar sınıflama değil sıralama ölçeğidir. Gelelim sıralama ölçeklerine. Bir özelliğin düzeyine göre sıralar. En ve daha sözcükleri sorularda bizim için anahtar kelimelerdir. Büyüklük, küçüklük gibi sıralamalar yapılabilse de toplama, çıkarma, çarpma, bölme yapılamaz. Medyan bulunabilir. Birimler arasında eşitlik yoktur. E, sıralama ölçeğinde sıfırın anlamı yine e, yoktur. Yani sıfırıncı diye bir şey yok. Simetriklik değil, asimetrik özelliği gösterir bunlar. Ayşe Hatice'den uzunsa Hatice de Ayşe'den uzun diyemiyorum. Simetriklik sınıflandırmada vardı ama sıralamada kesinlikle yok. Ve başlangıç noktası bunlarda vardır. Bunu da söylemiş olduk. Şimdi gelelim eşit aralıklı ve eşit oranlı ölçeklere. Aslında bunları en temelde ayırabileceğimiz şey nedir? İzafi sıfır mı yoksa mutlak sıfır mı? Eğer ki izafi sıfır diyorsam eşit aralıklıdır. Eğer ki yok mutlak sıfır diyorsam eşit oranlıdır. Ama yine detaylarına bakalım tabii ki. Ölçülen özelliğin bir başlangıç noktasına göre ve belirli bir özelliğe sahip oluş miktarına göre eşit aralıklar sıralanmasına biz eşit aralıklı ölçek diyoruz. Tüm birimler birbirine eşittir. İzafi sıfır ve dolaylı ölçme vardır.
Oran hesabı yapılamaz ama toplama, çıkarma, aritmetik ortalama, standart sapma alınabilir. Örnek eğitimdeki testler, psikolojik testler. Mesela zeka puanları altmış beş ve yüz otuz olan kişiler için biri diğerinden altmış beş puan fazla aldığı söylenebilir. Değil mi? Puanlar için böyle bir şey söyleyebilirsin. Ama birinin diğerinden iki kat zeki olduğu gibi bir şeyi söyleyemezsin. Bu hatalı bir söylem olur çünkü burada hangi sıfır var? İzafi sıfır var. Peki eşit oranlı ölçekte ne vardı? Burada mutlak sıfır vardı. Eşit aralıklı, e, aralıklıya benzer farkları şunlardır. A. Oran bildirir ve gerçek sıfır vardır. B. Tüm matematiksel ve istatistiksel işlemler yapılabilir. Örneğin uzunluk, ağırlık, elektrik, basınç ölçüleri. Değil mi? Yani uzunluk. Ne dedik? Bir e, sehpa sıfır santimetre ise yoktur. O zaman mutlak sıfır var. Mesela beş kilogramla on kilogram kıyasla. beş kilogram on kilogramın yarısı diyebiliyor musun? Yani bölme işlemi yapabiliyor musun? Kesinlikle yapabiliyorsun. beş kilograma beş kilo eklersem yine on kilogram yapabilir. Bak yine toplama işlemi de yapabiliyorsun. Eşit aralıklı ve oranlılar arasındaki fark da buydu. Bir sonraki videoda hata türleriyle devam edeceğiz. Oradan da e, yolumuza bakacağız. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal.